Merhaba arkadaşlar. Bugün QUA Granite halka arzına bakacağız. QUA Granite beş altı Nisan tarihlerinde halka arz edilecek. Toplam yirmi dört milyon adet pay on altı virgül kırk altı T L'den satışa sunulacak. dokuz milyon ortak satışı, şirket sahibinin satışı ve on beş milyon adet pay da sermaye artışıyla birlikte yirmi dört milyon adet pay halka arz edilecek. E, talep toplama sabit fiyatla yapılacak. İki iş günü sürecek. Borsada işlem yapmaya yetkili yatırım kuruluşlarına başvurmak yeterli olacak. Hani burada şu kuruluşlardan başvurabilirsiniz gibi olmayacak. Bütün kuruluşlardan başvurabileceksiniz. E, aynı M K K sicil numarasına sahip mükerrer girilen diğer emirler dağıtıma konu edilmeyecek. E, bu değişiklik yapılmıştı burada. Bu senenin başında olması lazım ya da iki bin yirminin sonuna doğru. Daha önceden çok hesapla halka arza girenler oluyordu. Ancak burada sadece bir M K K sicil numarasından giriş yapılabileceği için e, tek hesaptan başvurabileceksiniz. E, halka arza info yatırım aracılık edecek. E, talep edilecek adetler bir pay ve katları şeklinde olacak. E, azami pay miktarı ise halka arz edilen pay miktarı ile sınırlı olacak. Herhangi bir yatırımcı grubuna e, tahsisat ve dağıtım yapılmayacak. E, bu halka arzda eşit oransal olmayacak. Eşit şekilde dağıtılacak lotlar birer birer her hesaba birer birer şeklinde giderek dağıtım tamamlanacak. Şirketin payları e, Yıldız Pazar'da işlem görmesi için Borsa İstanbul'a sekiz Mart tarihinde başvuru yapılmış. Halka arz teşviklerine bakacak olursak eğer e, günlük alım emri taahhüdü bulunuyor bu halka arzda. beş işlem günü süreyle açılış seansında halka arz fiyatından info yatırım aracılığıyla bir milyon sekiz yüz bin adet günlük geçerli alım emri girilecek. E, girilen emirler iptal edilmeyecek. O gün geçerli fiyat aralığının tavanından girilerek o iş günü için halka arz edenin emir girme yükümlülüğü yerine getirilecek. Ortaklık yapısı halka arz sonrası Ali Ercan'ın yüzde yetmiş beş, hedef portföyün yüzde iki virgül altmış yedi, hedef girişim sermayesinin yüzde bir buçuk olacak. E, halka açık kısım ise yüzde yirmi olacak. E, burada hedef girişim sermayesi de borsada işlem gören bir yatırım ortaklığı. E, bunun yatırımcıları da bu hisselerin primlenmesi durumunda e, buradan bilançosuna, hedef girişim sermayesi yatırım ortaklığı bilançosuna ek bir artı kalem olarak yazacaktır diye düşünüyorum. Şirketin paylarının e, işlem görmeye başladığı tarihten itibaren bir yıl boyunca e, bedelli sermaye artırımı ve dolaşımdaki pay miktarı artırılmayacak. Pay miktarının artması neticesinde doğuracak herhangi başka bir karar alınmayacak. Ortaklar tarafından altı ay süreyle hiçbir şekilde borsada satış yapılmayacak. Bir yıl süreyle halka arz fiyatının altında hisseler satışa sunulmayacak. Şirketin halka arzdan sağlayacağı net nakit girişi iki yüz otuz sekiz milyon altı yüz elli bin T L olacak. Ortak Ali Ercan'ın ise yüz kırk dört milyon T L gelir elde edecek bu halka arzdan. Toplam maliyet ise halka arzın on iki milyon üç yüz seksen iki bin T L olacak. Bu halka arz geliriyle birlikte yüzde altmış ikisi e, üretim kapasitesinin arttırılması kapsamında yapılan yatırımların finanse edilmesi, yüzde yirmi virgül doksan beşi İşletme sermayesi ihtiyacı. yüzde on altı virgül yetmiş altısı ise şirketin finansal borç, faiz ve ana para ödemelerinde kullanılacak. Sulanma etkisi ortaklar için bir virgül elli sekiz T L, halka arza katılacaklar için ise, halka arza katılacak yatırımcılar için ise on bir virgül altmış dört T L olacak. Yani defter değeriyle halka arz fiyatı arasındaki farktan bahsediyoruz. Mevcut ortaklar için yüzde kırk dokuz sulanma etkisi olacak. Diğer detaylara bakacak olursak şirketin merkez adresi Efeler Aydın'da. Temmuz iki bin on beşte İstanbul'da kurulmuş şirket üretim faaliyetlerini Temmuz iki bin on altıda Aydın ili Söke ilçesinde e, organize sanayi bölgesinde yer alan yetmiş bin metrekare kapalı alanda e, fabrika binasına başlanmış. Fabrika alanı yapılan ilaveler ile yetmiş dokuz bin altı yüz otuz metrekareye yükseltilmiş. QUA Granite Türkiye'de sahip olduğu kapasite payı sektörün yüzde iki virgül dördüne karşılık geliyor. otuz beş bini doğrudan olmak üzere toplam iki yüz bin kişiye dolaylı olarak istihdam sağlamakta şirket. Türkiye çapında üretim iki bin on dokuz yılında inşaat sektöründeki daralma ve genel ekonomik konjonktüre bağlı olarak iki bin on sekiz yılına oranla yüzde on iki oranında azalmış. iki bin on dokuz yıl sonu itibariyle Qua Granit'in Türkiye üretiminden aldığı pay ise yüzde iki virgül altı olmuş. Şirketin otuz bir Aralık iki bin yirmi itibariyle yirmi milyon altı yüz on sekiz bin T L nakdi, nakdi bulunuyor. iki yüz yetmiş dört milyon T L duran varlığı, e, toplam varlığı ise yedi yüz altı milyon T L, iki yüz doksan dokuz milyon T L ise kısa vadeli yükümlülüğü ve altmış sekiz milyon T L uzun vadeli yükümlülüğü bulunuyor. Öz kaynakları şirketin, e, üç yüz otuz dokuz milyon T L. E, burada son senede, e, bir öz kaynaklarda artış görünüyor. Hani bunun da büyük bölümü, e, kârdaki artış ve, e, yeniden değerleme nedeniyle, e, varlıkların değerindeki artış diyelim. Net dönem karını iki bin yirmi yılında yüz kırk dört milyon T L net dönem karı elde etmiş şirket. E, brüt karı yüz bir milyon T L'den iki yüz altmış iki milyon T L'ye yükselmiş. Hasılat dört yüz milyondan yedi yüz milyon T L'ye. E, satışların maliyeti ise satışların maliyetinde, e, biraz daha hasılata oranla artış miktarı daha az olmuş. Bu da, e, brüt kâra yansımış. Net işletme sermayesi ise eksi otuz dört milyon T L'den yüz otuz iki milyon T L'ye yükselmiş. Talep toplama saatleri on otuz ve on üç sıfır sıfır, e, olacak. Dağıtım ise pay seansının tamamlanmasının ardından gerçekleştirilecek. Şimdi sektöre ilişkin risklere baktığımızda gayrimenkul sektöründe durgunluk ve bina inşaatlarındaki daralmadan olumsuz yönde etkileniyor şirket. İç piyasadaki talep daralmaları sektör şirketlerin karlılığı üzerinde baskı yaratabilir demiş. Depremsel fırtına gibi doğal afetlerde faaliyetlerini ve finansal durumunu olumsuz etkileyebilir. Seramik sektörü inşaat sektörüyle aynı doğrultuda olarak yoğun kış şartlarının yaşandığı aylarda önemli ölçüde olumsuz etkilenmekte ve satış miktarlarına buna bağlı olarak da sektörün iş hacminde düşüşler yaşanabilmektedir denmiş. Döviz kurlarındaki artış girdi maliyetlerini artırarak sağlıklı fiyat oluşumuna engel olabilir. Şirketlerin faaliyet ve karını olumsuz etkileyebilir. Buna bağlı olarak da sektörde daralma görülebilir denmiş. E, ayrıca ağır bir ürün olan seramiğin nakliyesinden bahsedilmiş.
E, hem iç pazarda hem de ihracatta taşımacılık maliyetlerinin yüksek olmasına neden olabilir demiş. Talep daralması sebebiyle birikecek yüksek seramik stokları ihracatında daralması halinde fiyatların düşmesini tetikleyerek şirketin hasılat ve karlılığının düşmesine neden olabilir denmiş. Sermaye riskine baktığımızda ise net borcun öz kaynağı oranı iki bin yirmide az önce bahsettiğimiz sebeplerle yüzde kırk dokuzdan yüzde otuz beşe azalmış. Kısa vadeli banka kredilerine baktığımızda e, Türk lirası seksen iki milyon T L, Avro on altı milyon T L ve on dört milyon T L Amerikan doları e, yükümlülüğü bulunuyor şirketin. Toplamda kısa vadeli e, banka kredileri ve uzun vadeli banka kredileri iki yüz bir milyon T L. Finansal borçların para birimi cinsinden dağılımı ise Türk lirasının burada ağırlığı arttırılmış iki bin yirmi yılında e, yüzde elli altıdan yüzde seksen dört virgül dokuza yükselmiş. Avro ve Amerikan doları bazında bak yüzdelerde azalma var. Bu olumlu. Kurlardaki yüzde on yükseliş olması halinde e, net kâra etkisi eksi iki milyon iki yüz yetmiş sekiz bin T L olumsuz etkisi oluyor. Yani bu da oransal olarak e, büyük bir oran değil. Hasılatına ve net kârına baktığımızda e, kurlardaki yükselişten e, fazlaca etkilenmiyor diyebiliriz. E, yaptığı düzenlemeler sonrasında. Ana faaliyet alanları yurt içinde ve yurt dışında seramik, vitrifiye, teknik granit ve karo ham maddeleriyle yapıştırıcıları üretimi, alım satımı, ithalat ve ihracatını yapmak e, şirketin ana faaliyet konularını oluşturuyor. Şirket yer kaplama sektöründeki en yüksek katma değere sahip ürün grubu olan teknik granit üretmek, hasılatın büyük bir kısmının granit üretiminden kaynaklandığı görülmektedir denmiş. Granit altı yüz altmış dört milyon T L, seramik yirmi sekiz milyon T L. Burada seramik üretiminde, e, seramik satışında artış olduğu net görülüyor. Palet ve kereste de on milyon T L, toplam yedi yüz iki milyon T L hasılatı var. E, seksen dakikada ürettiği ürünler diğer seramik üreticileri tarafından bir hafta gibi bir süre içerisinde üretiliyormuş. Son teknolojiye sahip makine parkuru ve sadece söz konusu ürüne odaklı çalışma prensibi şirketin ürün maliyetlerini düşürerek rekabetçi avantaj sağlıyormuş. Teknik granit işte burada katma değeri yüksek bir ürün olup ürünün pişirme teknolojisi diğer seramik türlerine göre daha zor ve pahalıdır demiş. Şirketin teknik granit üretim hattı yaklaşık bir kilometre uzunluğundaymış. Ar-Ge merkezi olmamakla birlikte ürün desen ve çeşitliliği için her yıl ürün geliştirme harcamaları gerçekleştiriliyor. altmışın üzerinde ülkeye ihracat yapıyor şirket. yüzde sekseni Avrupa Birliği ülkelerinden gerçekleştiriliyor. Son yıllarda şirket gelirlerinin yaklaşık yüzde ellisi ihracattan elde ediliyor. Bu da güzel bir oran. Şirket yurt içinde yirmi dokuz bayi ve yurt dışında büyük distribütörlere ve yapı market zincirlerine ürün satmakla birlikte üründe nihai kullanıcılar, lüks konut, A V M ve rezidans projesi gerçekleştirilen müteahhitler oluyormuş. Kapasite kullanım oranı iki bin yirmi yılında yüzde doksan altı virgül altı olarak gerçekleşmiş. E, ilk yirmi müşterisi ve hasılat içerisindeki payı bu şekilde. İşte müşteri bir, müşteri iki payları gösterilmiş burada. E, müşteri oranı da bana güzel geldi.
Yani daha önce halka arz edilip e, hani iki müşterisi olan şirketler de vardı. E, tedarikçileri ise yine ilk yirmi tedarikçiyi saydığı zaman e, bunlara satılan ürün açısından miktarlarda oranları güzel diyebiliriz. Hem tedarik olarak hem satış olarak e, müşteri çeşitliliği bana güzel geldi. iki bin yirmi yılının tamamında e, seramik kaplama malzemelerinde üretimde yüzde yirmi beş buçuk artış yaşanmış. Qua Granit'in üretim artış oranı ise iki bin yirmi yılında yüzde otuz iki virgül altı olarak gerçekleşmiş. İhracat birim fiyatları karşılaştırıldığında iki bin on dokuz yılı için ortalama satış fiyatı beş virgül doksan dört dolar iken metrekare başına Qua Granit'in yüzde otuz beş daha yüksek olup sekiz virgül sıfır dört dolarmış. Güzel. Dış ticaret istatistiklerine baktıklarım, baktığımızda ise ihracat, dolar bazında ihracat Kasım iki bin yirmide yedi yüz beş milyon T L, yedi yüz beş milyon T L olarak gerçekleşmiş. İhracat. İthalatta ise azalma var. Ee, en son Kasım iki bin yirmide on dört milyon T L'lik ihracat, ithalat yapmış. Türkiye seramik ihracatında beşinci sıradaymış. Çin, İtalya, İspanya, Hindistan'dan sonra e, Türkiye geliyor ihracatta. Türkiye'nin dünya ihracatındaki payı ise yüzde iki virgül seksen altıdan yüzde üç virgül seksen dokuza yükselmiş son altı senede. Türkiye'nin e, ihracat pazarı ise Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, İngiltere, İsrail başta gelen ülkeler. Daha sonra yine Fransa, Belçika, Hollanda, e, Avrupa ülkeleri geliyor. İthalatta ise e, iki bin on sekiz yılında yüz sekizinci sırada olan Türkiye yüz yirmi dokuzuncu sıraya. Qua Granit'in e, bağlı ortaklığı bir tane var. O da Trio Mimarlık. E, yüzde yetmiş beş oranında e, paya sahip. Yalnız bu bir yerde okudum bunu. E, muhtemelen tasfiye edilecek herhalde. E, çünkü e, gayri faal olarak görmüştüm ben bunu. Şirketin finansman gelirlerine ve giderlerine baktığımızda iki bin yirmi yılında otuz beş milyon T L finansman geliri oluşmuş. Finansman giderleri ise iki bin yirmi yılında yetmiş üç milyon T L olarak gerçekleşmiş. Net finansman geliri giderine baktığımızda ise iki bin yirmi yılında eksi otuz yedi milyon T L olarak gerçekleşmiş. Kur farkı giderlerine baktığımızda ise iki bin on sekiz yılına göre yüzde yirmi virgül sekiz düşüşle yetmiş milyon T L'ye gerilemiş. Cari orana baktığımızda, yani dönem varlıkların kısa vadeli yükümlülüklerine baktığımızda bir virgül kırk dörde yükselmiş. Fena bir oran değil e, bu tarz sektörler için. E, likidite oranı ise sıfır virgül yetmiş üçe yükselmiş. Öz kaynakların kısa ve uzun vadeli yükümlülükleri oranı e, sıfır virgül doksan iki olmuş. Bunda da artış var. İşte son iki bin yirmi yılındaki e, karlılık ve değerleme farkı nedeniyle burada e, bu oranlarda mali rasyolarda artışlar var. E, alacak tahsil süresi, yani alacakların tahsil etme süresi azalmış.
E, borç ödeme süresinde de azalma var. Bunlar da e, olumlu gelişmeler olmuş şirket için iki bin yirmi yılında. Şirketin personel sayısına baktığımızda e, en son Mart ayında beş yüz doksan üçe yükselmiş personel sayısı. E, burada iki bin yirmi yılının sonundan itibaren kırk iki personel artışı görülmüş. Oran olarak benim gözüme güzel göründü. E, bu personelin yetmişi idari personel, beş yüz yirmi üçü fabrika personeli. E, Hedef girişim sermayesi yatırım ortaklığından bahsetmiştik ve ayrıyeten hedef portföyün de burada yüzde üç virgül sıfır beşlik payı bulunuyor. Hedef girişim sermayesi yatırım ortaklığı da e, halka arz sonrasında bu payların primlenmesi halinde e, bilançosunda, e, ikinci çeyrek bilançosunda bu artış e, pozitif olarak yansıyacaktır. Hedef girişim sermayesi e, şirket değeri e, pay başına on sekiz virgül yirmi sekiz T L olarak e, değerlenmiş. Satış değeri ise yüz on beş virgül yirmi dört T L olarak gerçekleşmiş. E, burada hedef girişim sermayesi payları e, yüzde on altı virgül altı iskontolu almış. Tabii halka arzda da yeni pay sahipleri şirketin hisselerini iskontolu olarak alacaklar. on altı virgül kırk altı T L'den. Pay sahiplerinin oy oranına baktığımızda ise A grubu pay sahiplerinin beş oy hakkı, B grubu pay sahiplerinin ise bir oy hakkı bulunuyor. E, bu da dikkatimi çeken konulardan birisi oldu. Şirketin payları üzerinde yüz beş milyon T L tutarında e, Ziraat Bankası'nın hisse rehinleri bulunuyormuş. Bu yirmi beş Ocak iki bin yirmi tarihi itibariyle kaldırılmış. E, buradaki rehin e, gayrimenkuller üzerinde bulunan ipoteğe ek olarak dört yüz elli milyon T L ikinci dereceden ipotek konularak e, bir takas yapılmış diyelim. E, şirket tarafından yirmi beş Aralık iki bin yirmi tarihinde beş yüz seksen dört milyon T L tutarında yatırım teşvik belgesi alınmış. İki üretim hattında on bir milyon metrekare olan üretim kapasitesi toplam yirmi iki buçuk milyon metrekare kapasiteli üç yeni üretim hattı eklenerek otuz üç buçuk milyon metrekareye yükseltilecekmiş. on beş milyon metrekare kapasiteli iki üretim hattının Eylül iki bin yirmi birde yedi buçuk milyon metrekare kapasiteli son üretim hattının ise Ocak yirmi iki, Ocak iki bin yirmi ikide, e, devreye alınması öngörülüyormuş diyelim. Evet, özet olarak, e, izahnameye baktık. E, Tekrarlamak gerekirse halka arz tarihi beş altı Nisan iki bin yirmi bir tarihleri olacak. yirmi dört milyon adet pay halka arz edilecek. E, dağıtım eşit şekilde olacak ve bir hissenin fiyatı on altı virgül kırk altı T L olacak diyelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. İyi günler dilerim.